Yetti yetti.
Nereye gidiyoruz?
Burayı bir yaslayalım ya bakalım. Şöyle yan bir yaslayalım bakalım duruyor mu?
Yaslayalım onlar değil. Benim çekeceğim yeri bile ayarladılar.
Şuraya bak bak. Buradan tamam.
Eğer ayak. O zaman ileri gel. İleri gel abi. Şu bana bir yardım et oradan. Ben oraya geri gideyim. Tek elinden de tut ha. Vedat yaklaşma Vedat.
Ulan benden yüksek ya baksana.
Ağacın yanında durma. Kırılır.
Hoca bir fotoğraf çek şöyle ya.
Az daha gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü domuz avımızda güzel bir domuz vurmak nasip oldu. Gerçekten de yani kelimelerle anlatılabilecek bir domuz değil. Bu şekilde sayılı azıllara rastladık. Rast gelsin başkanım.
Eyvallah başkanım, hepimize rastgele.
Kömüşmesin mübarek.